Evet, Ineo 258 makinelerimize veya farklı modellerde hemen hemen hepsi aynıdır. Atık kutusunu çıkartıyoruz bu şekilde. Sağlı ve sollu mandalları vardır. İki tarafı da geriye doğru çektiğimizde geliyor. Bu şekilde şuralarda delikleri vardır. Çöp torbası da olur veya böyle çöp kutusu falan. Bu şekilde boşaltıyoruz. Şurada bazen buraya da toz geliyor. O yüzden görmüyor makine. O yüzden burayı tornavida yardımıyla şöyle yapabilirsiniz. Bunun içine bazen toz geliyor. Toz gelince atığı boşaltmanıza rağmen atık kutusu boşalmadı diye uyarı veriyor. O yüzden buna da bakmanız gerekiyor. Bu şu an temiz. Geri topluyorum. Bu atık kutusunun etrafını ıslak değil, nemli bir bezle silebilirsiniz. Çok ıslak olmayacak tabi. Yazıcının şu iç kısmında falan da güzelce nemli bezle silebilirsiniz. Aynı şekilde yerine koyduğunuz zaman arkadan ittirdiğinizde direkt oturuyor. Bu şekilde atık kutusunu temizlemiş olursunuz.